Kim bu ayeti 9999 kere okursa kapılar birer birer açılmaya başlar, sorunlar azalır, huzur, mutluluk artar. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Fetih Suresinin faydalarını, gizemli sırlarını saymakla bitmez. Fetih Suresinin faydaları ve faziletlerini sıralayacak olursak bir hadiste kim ki Fetih Suresini okur ise o kişi sanki Mekke'nin fethedilmesi sırasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bulunmuş gibidir şeklinde buyurulmuştur. Kim Ramazan ayının birinci gecesindeki namazda Fetih Suresini okur ise Allah o kimseyi tüm yıl korur şeklinde bildirilmiş bir hadiste bulunmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fetih Suresi ile ilgili şöyle buyurmuştur. Bu gece bana bir sure indirildi. O sure benim için güneşin üzerine doğduğu her şeyden daha sevimlidir. Bu sözünün ardından da Fetih Suresini okumuştur. İmam Sa'lebi ise Fetih Suresinin fazileti ile alakalı olarak şunu söylemiştir. Fetih Suresini okuyan kişilerin meleklerin zikrinden ve teşbihlerinden nasibi vardır. Abdullah bin Muaffe radıyallahu anh tarafından rivayet edilmiş olan ve büyük hadis kitaplarında geçen sözü şu şekildedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'nin fethi edildiği gün devesinin üzerindeyken sesini titreterek makam yapar şeklinde Fetih Suresini okurken gördüm. Fetih Suresi işleri açısından sıkıntıda olan kişiler okur ise Allah o kişilerin işlerini kolaylaştırır, onları sıkıntılardan kurtarır. Fetih Suresinin faziletleri nelerdir? Bir hadiste Fetih Suresini okuyan kişilerin Mekke'nin fethedilmesi esnasında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunmuş gibi olacağı bahsedilmektedir. Ramazan ayının ilk gecesi bu sureyi namazda okumaları durumunda Allah Celle Celaluhu o kişiyi tüm bir yıl boyunca koruyacak ve rızıklandıracaktır. Bunalımda ve çeşitli sıkıntılarda olan kişiler Fetih Suresini okursa Allah Celle Celaluhu o kişinin sıkıntılarını ve kederini giderecektir.
Fetih Suresinin Ramazan ayı içinde okunması okuyan kişilerin rızıklarının artmasına sebep olmaktadır. Bunalan ve bir sıkıntı içinde olan kimse Fetih Suresini okur ise Allah keremiyle ve lütfuyla onun üzüntüsünü, sıkıntısını, gam ve kederini giderir. Fetih Suresini okuyan kişinin sınavlarını, işlerini Allah kolaylaştırır. Kişinin muradı, isteği, hayalleri Allah'ın izniyle gerçek olur. Fetih Suresini bir hafta boyunca, yani 7 gün, her gün Fetih Suresinin ilk ayetini 9999 kere okuyarak tamamlarsanız kapalı olan işleriniz açılır, kapılarınız birer birer açılır, huzur, mutluluk artar, sınavınız varsa sınavınızı geçersiniz Allah'ın izniyle. Bekar olan evlenir, işsiz olan işe girer. Yani kısacası ne niyetiniz, ne hacetiniz var ise bu ayeti, yani Fetih Suresinin ilk ayetini bir hafta 7 gün boyunca 9999'a tamamlayanın bütün kapıları tek tek açılır Allah'ın izniyle. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.